I C T Medya T V'den herkese günaydın. Ben Selenay Şenol. Sabah gündemiyle karşınızdayız. Türkiye'nin uzay politikaları alanındaki on yıllık vizyon, strateji, hedef ve projelerinin belirlendiği Milli Uzay Programı açıklandı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın öncülüğünde Türkiye Uzay Ajansı tarafından hazırlanan programı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün kamuoyuyla paylaştı. Türkiye'nin uzay yolculuğundaki hedeflerinin anlatıldığı on maddelik stratejik hedeflerden oluşan programla iki bin yirmi üçte Ay'a roket fırlatılacak, İlk Türk astronotu bilim misyonuyla uzaya gönderilecek. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve Cumhuriyet Meclisi Başkanı Önder Sennaraoğlu tarafından kabul edilecek. Oktay'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ziyaretinde Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu da eşlik edecek. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, KAGİDER tarafından düzenlenecek İş Dünyasında Kadın İletişim Ağı Projesi toplantısına iştirak edecek. VTech, kadınların ve kız çocuklarının bilim, teknoloji ve girişimcilik alanlarına katılımının ve erişiminin desteklenmesi, teşvik edilmesi ve farkındalık oluşturulması amacıyla on bir Şubat Uluslararası Bilimde Kadın ve Kız Çocukları Günü kapsamında Teknolojide Kadın Derneği ve Impact iki bin otuz Türkiye Etki Konseyi ile birlikte bir etkinlik düzenliyor. Saat on beş otuzda başlayacak etkinlik on yedi kırkta sona erecek. Teknolojide Kadın Derneği Zoom ve YouTube kanalları üzerinden canlı olarak yayınlanacak. Başarsoft Online Map Info Pro temel seviye eğitimi veriyor. on beş on yedi Şubat tarihleri arasında online olarak düzenlenecek eğitim on on iki ve on üç otuz on beş otuz saatleri arasında yapılacak. Eğitime katılım formu için Başarsoft'un internet adresini ziyaret edebilirsiniz. TÜYNAP etkinlikleri kapsamında online olarak düzenlenecek Workshop Spring ekosisteminde mikroservis geliştirme eğitimi on yedi Şubat Çarşamba günü Zoom platformu üzerinden gerçekleştirilecek. Harezmi Bilişim Kurucu Ortağı Kenan Sevindik'in katılımıyla gerçekleştirilecek eğitim on üç otuzda başlayıp on sekizde sona erecek. Detaylı bilgi için ODTÜ Teknokent'in resmi sayfalarını ziyaret edebilirsiniz. TÜBİTAK ARDEB tarafından Eranet CoFund projeleri çağrılarına yönelik on bir Şubat Perşembe günü saat onda Çevrim İçi Bilgi Günü etkinliği düzenlenecek. Detaylar tubitak nokta gov nokta tr adresinin duyurular bölümünde. Türk Patent Ulusal Liseler Patent ve Faydalı Model Yarışması'nı duyurmuştu. Yarışmaya lise öğrencileri online ve ücretsiz başvurabiliyor ve son başvuru tarihi yirmi sekiz Şubat. Detaylı bilgi için patentli türkiye nokta gov nokta tr adresi ziyaret edilebilir ve yine Teknofest iki bin yirmi bir kapsamında Robotaksi Binek Otonom Araç Yarışması başvuruları devam ediyor. Son başvuru yine yirmi sekiz Şubat tarihinde diyelim efendim. Sabah gündemiyle karşınızdaydık. Gün özetiyle tekrar görüşene dek hoşça kalın.